En kaliteli striptizcileri, en kaliteli stripperları, stripper, stripper, artık neyse bu striptizcileri izlemek film izlemekten daha keyifli, daha keyifli. İzle dostum, ver money'i, ver money'i, siktiğimin parasını ver money'i. İşte izle izle izle, bak nasıl da sallıyorlar memeleri, memeleri, memeleri. Neyse şimdi bu kadar seks yeter. Seksten çıktık adamım, geçtik gerçek olmayan hayata. Matrix'ten ibaret bu yaşama. Yarrağıma kadar çalış adamım. Yoksa ananın amı bir karış olur adamım. O yüzden dediğim gibi çalış adamım. Çalış adamım. Çalış çalış adamım. Çalış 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 adamım. Ne kadar fazla yol kat edebilirsen çalış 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 adamım. Kazan parayı, kazan parayı. Para bir anahtar. Hayatta demirden bir kapı. Ne kadar fazla anahtar kazanırsan o kadar kilit açabilirsin. Beş kapı açarsan beş kapı daha gelir önüne. O beş kapıyı daha açarsan beş anahtar daha verirler sana ve beş kapı daha açabilirsin. Sanki bir bilgeye sormuştum bunu ve bana demişti ki anahtarlar önemli değil evladım. Asıl önemli olan kapıları kırmak. Kır şu siktiğimin kapılarını. Al kendine bir tane vinç veya eline al bir balyoz. Kır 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 balyozla demir kapıları kır kır kır. Çok mu zormuş adamım? O zaman vinçe geç, vinçe. Vinç ile kır, vinç ile kır kır. Yol silindiri al adamım bir tane. Ez ez geç. Bütün kapıları silindir ile ez. Demek isterdim ama bu çok zor. Şimdi bakıyorum ki daha da mantıklısı gelmiş o bilgenin aklına. Bir tane merdiven yap, beş kapının üstünden geç. Diğer beş kapıya sonra bir merdiven daha yap. Onu da geç, onu da geç, onları da geç. Kaldı on beş kapı, on beş kapıyı da geç. Bir merdiven daha yap. Merdivenler inişli çıkışlı, sikime doğru tırmanışlı, sikime doğru tırmanışlı. Bu merdivenlere sokayım, sokayım, böyle hayata da sokayım, böyle Matrix'e de sokayım, hepinizin amına da koyayım, yeah bitch.